Efendiler, milli hudutlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz.
Tarihimizin en şanlı zaferlerinden biri olan General Harington Kupası'nı ve milli mücadeleyi konu alan Zaferin Rengi filmi 16 Şubat'ta vizyona girecek. Bizler de filmin vizyona girmesine sayılı günler kala filmin oyuncularından Yiğit Özşener'le keyifli bir röportaj gerçekleştiriyoruz.
Bizim futbolla kime ne gibi bir faydamız dokunabilir ki? Bu maçların gayesini biliyorsunuz. Vakit birlik olma vaktidir.
Askerimiz Yunan'a karşı büyük bir muharebeye hazırlanıyor. Biz de burada hazırlanacağız onlar için.
Aslında filmdeki en önemli rollerden biri olan Mustafa Kemal Atatürk'ü canlandırıyorsunuz. En başa dönerek başlarsak bu rol için teklif geldiğinde ilk olarak neler hissettiniz?
Çok, çok gururlandım. Bir o kadar da tedirgin oldum. Aslında çok aklımdan geçirdiğim bir şeydi. Ne yalan söyleyeyim. Yani özellikle mesela ya bunu saklamayacağım. İşte 30-31 Aralık 2023'te böyle çok böyle küçük bir yılbaşı kutlamasında gözüm duvardaki portresine takılmıştı. Ve dedim ya şimdi 100. yıla giriyoruz, olacaksa bu sene, ki daha önceleri çok insanla konuşmuşumdur bunu, çok kişi de söylemiştir bana. Olacaksa bu 100. yılda olsun lütfen dedim. İçimden geçirdim. Telefon aylar sonra çaldı. Bayağı aylar sonra çaldı hem de. Baktım Abdullah Oğuz yazıyor. Dedim tabii bir heyecanlandım. Çünkü o sıralar işgal dönemi İstanbul ile ilgili bir hikaye üzerine çalıştığını biliyorum. Ama hani ne olacak acaba? Açtım, Atatürk'ü oynar mısın dedi Mustafa Kemal'i. Oynarım dedim. <laughs> Oynarım diyor insan ama ya çok açık söyleyeyim, belki hani bir oyuncu olarak bunu söylemek biraz tuhaf gelecek size ama oynamanın çok mümkün olmadığı bir karakter, bir lider, bir dünya lideri. Bana senaryoyu gönderdi. Okudum. Sonra kabul ettim, tabii ki dedim. Çünkü başlı başına senaryo çok hoşuma gitti benim. Senaryonun hikayesi çok hoşuma gitti benim. Sadece rolle ilgili değil yani. Rolü zaten bir tarafa koyuyorum ben de. Senaryonun kendisi ve hikayesi çok hoşuma gitti. Zafer'in Rengi'nin.
Sonra da işte olaylar ondan sonra gelişti.
İşgal devletleriyle yapacağınız müsabakalar milli hisleri hareketlendirir. Burada yeşeren umut 7'den 70'e memleketin her tarafına, her köşesine yayılır.
Dediğiniz gibi canlandırması çok zor bir karakter.
Kesinlikle öyle.
Bu rolde özellikle dikkat ettiğiniz noktalar nelerdi?
Dikkat ettiğim noktalar, ya bir kere başlangıçta hissettiğim şey tamamen tedirginlikti diyebilirim. Çünkü insanı çok tedirgin eden bir şey. İşte hemen ardından bu projeye başladı, yani bir start verildikten sonra hemen üzerine Tahran'a gitmen lazım dedi Apo. Ben bir günlüğüne Tahran'a gittim çünkü dedi hemen senin çekimlerini yapamayacağım ben. Onlar için bir hazırlık süreci lazım. Çünkü Tahran'da çok iyi, İran'da çok iyi plastik makyajcılar var. Çok da yoğun çalışıyorlar, çok fazla kullanıyorlar böyle şeyleri. Ve ben bir günlüğüne gittim. Ve uzunca bir süre de beklemek zorunda kaldım. Dediğim gibi hani oynaması, canlandırması, taklit etmesi artık nasıl derseniz deyin. Bunu her türden seyirciye söylüyorum ben çünkü hiç kimse bizim jargonumuza hakim olmak zorunda değil. Çok çok zor, çok zor ve o hissettiğim tedirginlik, ya ben oynamıyorum, taklit de etmeye çalışmayacağım hiçbir şeyi dediğim anda rahatladım. Çünkü oynamak değil de galiba anlamakla alakalıydı ki filmde de bunun karşılığını buldum. Sadece kendimle ilgili değil, diğer rollerle ilgili de karşılığını buldum. Hani bir diyor ya hani beni görmek demek illa hani yüzümü görmek değildir. Benim işte fikirlerimi, duygularımı, hissettiklerimi anlıyorsanız hani bu kafidir gibi. Filmin içinde tam da aslında bu var. Yani sadece benim rolümle alakalı değil. Bütün diğer rollerle ilgili de bu var. Ve bunu kendime şiar edindiğimde, bu sözünü şiar edindiğimde ben rahatladım. Ve ne taklit etmeye çalıştım, ne oynamaya çalıştım. Ondan öncesi gerçekten büyük bir tedirginlikti çünkü benim için. Yani bu kadar önemli bir yani dünya liderini oynamak. Ve o zaman hani ve hala dünya için çok önemli bir örnek bir şahsiyeti oynamak, bir lideri oynamak şu çok çok zor. Teknik olarak evet mümkün, doğru. Ama bu kadar damga vurmuş, herkesin gözünün önünde imajı çok belli olan, resmi çok belli olan, nasıl biri olduğu olan, yani gerçekten çok zor ki benim oynadığım dönem onun görüntüsüne de çok fazla hakim olduğumuz bir dönem değil. Biz genelde onun işte hep Cumhuriyet'le beraber ya da Cumhuriyet'ten hemen önce, Cumhuriyet'ten hemen sonraki dönemine ve görüntüsüne çok daha aşinayız. O 1918, 1919 hani İstanbul işgal altındayken işte Anafartalardan gelmiş, Anafartalar Fatih. O döneme aslında çok hakim değiliz resim olarak. Bir de öyle bir zorluğu da var. Ama dediğim gibi işte onu anlayıp hani sahnelerin kendisini ifade etmeye bıraktığım zaman kendimi diğer oyuncu arkadaşlarımla, diğer meslektaşlarla beraber O kendiliğinden çözüldü ve ondan sonra artık ben rahatladım.
Bu millet onuru için direnir. İstiklali için mücadele eder.
Tahran'a değinmişken hazırlık sürecinizden detaylıca bahsedebilir misiniz bize?
Evet. Hazırlık süreci, dediğim gibi hemen Tahran'a gidiyorsun dedi.
Özellikle makyaj ve kostüm kısmında.
Ben hemen apar topar Tahran'a gittim. Günübirlik gittim. Çünkü yüzünün kalıbının alınması lazım dedi vesaire falan. Çünkü onun üzerine yapılacak plastik eklemeler, silikon eklemeler ona göre tasarlanıyor ve üretiliyor. Gittim, bizim şimdi benim makyajımı yapan Babek var. O Los Angeles'ta. Ben İran'a gittim. O hala Los Angeles'taydı. Ama İran'da da çok kıymetli biriyle tanıştım. İskender Bey, Babek'in babası. Ve onun muhteşem ekibiyle tanıştım. Çok profesyonellerdi. Bu işi yaparken hayatımda gördüğüm en sakin insanlardandı. Hepsi. Çok genç bir ekibi vardı mesela. Bu da çok hoşuma gitti. Oraya gittiğimde biraz evet çileli bir süreçle benim yüzümün kalıbını aldılar. Ve daha sonra aslında oradan oluşturdukları kalıpla sonra üzerine çalışmalarını yaptılar. Ve bugüne geldik.
Peki Zaferin Rengi filmini kariyerinizde nereye koyduğunuzu öğrenebilir miyiz size?
Zaferin Rengi filmi benim kariyerimin manevi değeri en yüksek işi. Bunu çok net söyleyebilirim. Muhtemelen bütün meslektaşlarım ya da bütün ekip aynı şeyi çok rahatlıkla söyleyebileceklerdir. Bunu sadece ben hissetmiyorum. Buna ben eminim. Çünkü mesela bu bir Mustafa Kemal filmi değil. Filmde benim üzerime kurulmuş, Mustafa Kemal'in üzerine kurulmuş bir film değil. Ama diğer bütün karakterlerde de Mustafa Kemal'i görebileceğimiz, o motivasyonu görebileceğimiz, o yaratıcılığı görebileceğimiz, o direnci görebileceğimiz bir film. O yüzden de çok kıymetli buluyorum. Dediğim gibi manevi değeri benim için çok yüksek.
Askerimiz Yunan'a karşı büyük bir muharebeye hazırlanıyor. Biz de burada hazırlanacağız onlar için.
Son olarak bitirirken aslında filmde futbolun sadece futbol olmadığını da görmüş oluyoruz. Buradan yola çıkarak Fenerbahçe taraftarlarına ve tüm izleyicilere mesajınız ne olur?
Burada özellikle şunu söylemek istiyorum. Dediğim gibi burada Memleketin geleceği ve tam bağımsızlığı için canını esirgemeyen, aynı yöne bakan, aynı yöne doğru koşan insanların hikayesi anlatılıyor. Ve bu hikayede bence zamanında Fenerbahçe Kulübü çok önemli görevlerden birini, kendi üzerine düşeni yapmış ve hala da yapmaya devam ediyor. Hepsine selam olsun.
Vatan bir bütündür, parçalanamaz.
Yiğit Özşener'le birlikteydik. Kendisinin filmle alakalı duygularını ve düşüncelerini aldık. Röportajımızı burada sonlandırıyoruz. Bizler de Zaferin Rengi filmini merakla bekliyor olacağız.